Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki renkli yapılışı oldukça kolay, güzel bir örgü modelinin anlatımını yapmaya çalışacağım. Ben modelim için iki farklı renkte bebe yünü kullanıyorum. Şöyle iplerimi uygun da üç numara şiş kullanıyorum. Şimdi anlatımımıza başlayalım. Modelimizin kısa bir anlatımı için öncelikle ben ilmeklerimi şişime atarak başladım. İlmek sayımız altı ve altının katlarından oluşmaktadır. Artı iki ilmek ilave ediyoruz. Ben birer tane de kenarlara kenar ilmeği ekledim. Toplamda yirmi iki adet ilmeğim var. Ben modele lastik örmeden direkt geçiş yapıyorum. Siz dilerseniz istediğiniz bir lastiği ördükten sonra başlayabilirsiniz. Bu modelimize de en çok yakışan haroşa lastiktir. Öncelikle burada kenar ilmeğimi ilk sıra olduğu için düz olarak örüyorum ve sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Lastik ördüğünüz zaman aynı bu şekilde başlıyoruz. Ön yüzden lastikten sonra bir sıra düz örüyoruz. Şimdi ben direkt modele geçtiğim için hemen böyle lastik örmüşüm ve onun üzerine modeli kuruyormuşum gibi sizlere anlatmaya çalışacağım. Şimdi ilk sıramızda ilmeklerimizin tamamını düz olarak örmeye devam edelim. Sıramızı tamamlayalım. Modelin ilk sırasında ilmeklerimizi düz ördükten sonra örgümün arka yüzüne geliyorum. Kenar ilmeğini alıyorum. Arka yüzden de bir sıra ilmeklerimizin tamamını ters örelim. Bu sıramızı da tamamlayalım. İkinci sırada ilmeklerimizi ters ördük. Örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Şimdi modele geçmeden bir sıra daha ön yüzden düz olarak örüyorum. Modeli kurmaya arka yüzden başlıyoruz. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi düz örmeye devam edelim. Evet, bu sıramızı da tamamlayalım. Evet, ön yüzden de ilmeklerimizi tamamladık. üç sıra şeklinde örmüş olduk. Lastikten sonra ön yüzden bir sıra düz, arka yüzden bir sıra ters, tekrar bir sıra daha düz ördüm ve şimdi modelimi artık arka yüzden kurmaya başlıyorum. Kenar ilmeğimi burada alıyorum. Kenar ilmeğimden sonra iki ilmek ters örüyorum.
Ön yüzde haroşa olmasını istediğim için ilmeklerimi arka yüzden dört tanesini düz örüyorum. bir, iki, üç ve dört. dört ilmek düz ördüm. Şimdi burada tekrar iki ilmek ters örüyorum. dört ilmek düz, iki ilmek ters. Sıra sonuna kadar arka yüzden iki düz, pardon iki ters, dört düz şeklinde devam ediyoruz. üç ilmek düz ördüm. Şimdi iki ilmek tekrar ters örüyorum. Son kalan kenar ilmeğimi de ördüm ve arka yüzden modelimizi kurmuş olduk. Şimdi örgümüzün ön yüzüne geldim. Ön yüzden bütün ilmekleri sıra sonuna kadar düz örüyoruz. Model arka yüzden kurulduğu için her ilmeğimizi, yani her ön yüze geldiğimiz zaman düz olarak örüyoruz. Sıra sonuna kadar ilmeklerimizi düz örgü yapalım ve tamamlayalım. Şimdi ön yüzden bütün ilmekleri düz ördük, tamamladık. Modelin arka yüzüne geliyorum tekrar. Kenar ilmeğimi aldım. Yine aynı şekilde örüyoruz. Başlangıçta iki tersle başlamıştık. iki tersle devam ediyoruz. Öncelikle iki ilmeğimi ters ördüm. dört ilmeği düz örüyorum. bir, iki, üç, dört. iki ilmek ters, dört ilmek düz. Tekrar iki ilmek ters örüyorum. dört ilmek düz. Kenarda üç ilmeğim kaldı. iki ilmeği ters örüyorum. Kenar ilmeğini de düz olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi tekrar ön yüze geldiğim zaman ön yüzden dediğim gibi burada model kurmadığımız için bütün sırayı düz olarak örüyoruz. Haroşa olan yerleri de normal düz olan yerleri de düz örgü yaparak sıra sonuna kadar gelelim. Tamamlayalım sıramızı. Şimdi ben burada sıramı tamamladım. Zaten modelimizin şöyle göstereyim hemen. İki diş haroşamızı çıkartmış olduk. Bu haroşalardan toplamda dört tane olması lazım. dört diş ön yüzden haroşamızın gözükmesi lazım. Şimdi ben bunu dörde tamamladıktan sonra tekrar anlatımımıza kaldığımız yerden devam edelim.
Şimdi ben burada sıramı tamamladım. Haroşalarımız dört diş oldu. bir, iki, üç ve dört. Şimdi burayı tamamladıktan sonra örgümün ön yüzünden bir sıra bütün ilmeklerimi tekrar düz olarak örüyorum. Bir iki sıra daha pembe ipimizle ördükten sonra beyaz renkli ipimizle devam ediyoruz. İlmeklerin yönü farklı olduğu için o yüzden alış şeklim farklı olabilir. Şekillerini bozmamak için geldiği yöne doğru ilmeklerimi alarak devam ediyorum. Siz bildiğiniz gibi düzlerinizi örerek devam edebilirsiniz. Evet, düz olan sıramızı da tamamlamış olduk ön yüzden. Şimdi modelin arka yüzüne geliyorum. Bu bizim pembe ipimizde son sıramız. Arka yüzden bir sıra bütün ilmeklerimi ters örüyorum. İkinci modele geçmeden önce dört diş haroşa yaptıktan sonra ön yüzden bir sıra düz ördük. Şimdi arka yüzden de bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Evet, şimdi bu ilmeklerimi de burada tamamlamış oldum. İlk modelimizi tamamladık. Şimdi modelimizin yerlerini kaydırarak devam ediyoruz. Haroşalı olan bölüme düz örgülerimizi getiriyoruz. E, düz olan bölüme de haroşa olarak devam ediyoruz. Şimdi ben burada farklı bir renkle devam edeceğim. Evet, kenarda pembe ipimle beyaz ipimi birleştirdim. Şimdi pembeyi bıraktım, beyazı aldım. İlk sıramızda renkte değiştirdiğimiz için mutlaka kenar ilmeğimizi örüyoruz. Düz olarak ördüm ve bu sırada bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar düz olarak örüyorum. Modeli her zaman örgünün arka yüzünden kurmaya başlıyoruz. Şimdi bu sıramızda ilmeklerimizin tamamını sıra sonuna kadar düz olarak örüp tamamlayalım. Kenar ilmeğimi de ördüm. Ön yüzden sıramızı tamamladık. Şimdi modelin arka yüzüne geliyoruz ve artık modeli kurmaya başlıyoruz. Kenar ilmeğimi aldım. İlk modelde iki ters ile başlamıştık. Şimdi modelleri bu haroşaların tam ortasına getirmemiz gerekiyor. Bunun için buradan ben sayarak gidiyorum. Düz örgüyle başlıyorum. bir, iki, üç ilmeğimi şöyle kenar ilmeğinden sonra düz olarak ördüm. Yani buraya haroşamız gelmiş olacak. Tam ortasına denk gelecek şekilde şöyle çevireyim. Tam ortasına denk gelecek şekilde buraya da düz örgülerimiz gelecek. dört ilmek kenarda ördükten sonra iki ilmek ters örüyorum. Tekrar dört ilmek düz, bir, iki, üç ve dört. iki ilmek ters, dört ilmek düz. Burası haroşalarımız bizim düz olarak ördüğümüz yerler. Tekrar iki ilmek ters, dört ilmeğim kaldı. Bunları da düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz ördüm ve sıramı tamamladım. Tekrar örgümüzün ön yüzüne geliyoruz. Ön yüzden dediğim gibi hiçbir işlem yok. Sıra başından sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi sadece düz olarak örüyoruz. Ortadaki düzlerimi de düz örüyorum. Haroşa olan ilmeklerimi de düz olarak örüp sıra sonuna kadar geliyorum. Evet, tamamlayalım sıramızı. Evet, ön yüzden sıramızı tamamladık. Burada zaten bir diş haroşamız çıkmış oldu. Arka yüzden de tekrar bir kez daha gösterelim. Sonra yine birinci modelde yaptığımız gibi haroşalarımızı dörde tamamlayalım. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra burada bir, iki, üç ilmek düz örüyorum. Burası e, kenar kısmı. Tekrar arada iki ilmek ters örüyorum. dört ilmeğimi düz örüyorum. Haroşa bölümümüz burası. iki, üç, dört. iki ilmek ters, dört ilmek düz. iki ilmek ters. Kenarda da dört ilmeğim kaldı. Kalan ilmeklerimi de düz olarak örüyorum ve arka yüzden de sıramı tamamlamış oldum. Tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Şimdi burada iki diş haroşamız çıktı. Bunu tekrar dörde tamamlayacağız. Şimdi ben ilk modelde yaptığımız gibi dört sıraya tamamladıktan sonra tekrar anlatımımıza devam edelim. Şimdi ben burada dört diş haroşamı yaptım. Bittikten sonra tekrar aynı renk ipimle devam ediyorum. Ön yüzden de bir sıra bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar düz olarak örüyoruz. Şimdi burada bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum.
Tamamlayalım sıramızı. Modelin ön yüzünden de bir sıra düz ördük. Şimdi beyaz ipimizde son sıramız olduğu için arka yüzden kenar ilmeğimi aldıktan sonra bütün ilmeklerimi sıra başından sıra sonuna kadar ters örüyorum. Evet, bu sıramızı da tamamlayalım. Arka yüzden de bir sıra ters örüp geldim. Evet, şimdi tekrar örgümün ön yüzündeyim. İkinci modelimizi de tamamlamış olduk. Şimdi burada tekrar pembe renkli ipimi alıyorum. Bir sıra ön yüzden düz örüyorum. Arka yüze geldiğim zaman da birinci modelin tekrarını yaparak devam ediyorum. Üçüncü modelde birinci modelimizin tekrarını yapıyoruz. Dördüncü modele, yani beyaz olan kısma geldiğimiz zaman da ikinci modelin tekrarını yaparak devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, modelimizin anlatımını yaptım. Umarım anlaşılır olmuştur. Her örgüye yakışacağını düşündüğüm çok da kullanışlı ve yapılışı oldukça kolay ve güzel bir örgü modeli. Şöyle hemen arka yüzünde çevireyim. Arka yüzden de görüntüsü bu şekilde. Yeleklerde, hırkalarda, berelerde kullanabilirsiniz. Bebek battaniyesine çok yakışacağını düşündüğüm güzel bir model. Şimdi ben burada hazırlarken bunu haroşa bir lastikle hazırladım. Bebek battaniyesinde dört kenarına da haroşa lastik yaparak güzel bir bebek battaniyesi de yapabilirsiniz. Umarım sizler de beğenir yaparsınız. Bir sonraki yeni videomuzda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.